Halil Recber Piyasası'ndan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, dün e, ve ondan önceki gün saat özellikle dördü yirmi geçe olan hareketlerden e, bahsediyorduk ve biraz önce bir önceki videoda görürsünüz, e, izlemeyenler için söylüyorum. dördü yirmi geçe ikinci bir gün içinde gelebilecek satışın e, bu noktadan itibaren üçüncü bir dibe neden olabileceğinden bahsetmiştik. Sabah açılış sonrası birinci dip, ikinci dip ve saat dördü yirmi geçeden sonra gelecek olan satış önemli olacak. Çünkü son üç günde bu hareketin benzeri oldu ama arkasından çok sert güçlü alışlar geldi. Bu videoda, bir önceki videoda bahsettiğim nokta ise satış geldikten sonra beş bin altı yüz üzerine çıkacak mı bunu görmemiz lazım dedim. Bu tepkinin satışın geldiği seviyenin üzerine çıkıp çıkmaması çok önemli ve şu an için bu seviyenin altındayız. Ee, yaklaşık kapanışa da kaç dakika var? otuz beş dakika var. otuz beş kırk dakika var diyelim. Ama zayıf seyrediyor. Anlamı şu. Şu anki tabloyu dönüp aldığımda bakın benim tabloma göre şu anki seviye beş bin beş yüz altmış beş. otuz endeks üzerinden gidiyorum tabii. beş bin beş yüz altmış beş. Benim şunun anlamı, bunun anlamı şu. beş bin altı yüz yirmi altı altında kaldığımız için beş bin altı yüz yirmi altı, bakın o da bölgeye denk geliyor. Bu seviye altında olduğumuz için ve sınırın altında olduğumuz için şu an büyük olasılıkla önümüzdeki dakikalarda beş bin beş yüz yetmiş dördü tekrar deneyerek, bakın beş bin beş yüz elli beş bin beş yüz yetmiş bölgesinde şu an bu seviyeye denerek ilk etapta kapanışa doğru beş bin dört yüz doksan, eğer burada ve bunun altında bir kapanış görecek olursak ya da buraya doğru bir hamle görecek olursak beş bin beş yüz elli kırıl-, kırılması halinde önümüzdeki dakikalarda büyük olasılıkla beş bin dört yüz doksana, yani dün yükselişin başladığı seviyeye kadar, hatta bu seviyenin altına kadar kapanışta gelir miyiz? Bunu sorgulayacağız. En kötü ihtimal bu senaryo. Yani hızlı bir şekilde aşağıya gelecektir ve bu kapanış devam edecektir. Ama şunu da söyleyeyim. Özellikle eğer beş bin dört yüz doksan, beş bin dört yüz seksen diyelim, bu seviye altında bir kapanış görecek olursak büyük olasılıkla yarından sonra başladığımız şu düşüşler, ara tepkiler sonrası oluşan, bakın aynı burada da var. bir, iki, üç ve çok daha güçlü satış. bir, iki, üçüncüsü ve çok daha güçlü satış. Yani yeni yeni dipler yapmaya devam edeceğiz. Seçime bir hafta on gün kalana kadar tahmin ediyorum ki yeni dipleri de burada daha önce görmüş olduğumuz o yeni dipleri de aşağı kıran hareketler göreceğiz diye tahmin ediyorum. Durum bu. Bunu paylaşmak istedim. Tablomda da tabii ki beş bin beş yüz yetmiş dört şu anki bulunduğumuz seviye, beş bin altı yüz yirmi altı altında olduğumuz için beş bin beş yüz yirmi dokuz, beş bin dört yüze doğru hareket için izlemede olacağız. Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.